Dur oğlum, çıkmadı ya zaten.
Bunun altına girebiliyor musun? Oy, slide bile atabiliyorsun.
Hadi gitsin la.
Suyla kar, suyla takla. Oo. Çok güzel. O kadın ne yapıyor normalde?
Ne yapıyor lan?
O kadın şey yapıyor.
Bir sinirlendi. Ananı sikeyim, nasıl gidiyor bu?
Lan bu buraya mı geliyor? Buna bak, buna basmayacaksın. Buna basmayacaksın. Oğlum.
Ne var nerede lan? Ne var orada lan? Sarp, Sarp o şey masanın altına girebiliyormuş da dikkat et.
Bu kötü bir bilgi oldu.
Ya duymadığı sürece sıkıntı yok.
Yok, yanında porno diye bağırırsan giriyor. Ama duydum şimdi. Çok uzakmış.
Ha. Gitmiş mi?
Gitti.
Ha gel. Ay burada.
Oğlum burada
Duruyor bu. Burada duruyor bu ya.
Oo gelmiş.
Şimdi bunları bunun içine mi atıyoruz? At.
Ha, ekranda pembe bir şey çıktı. Sizce endişelenmeli miyim?
Yok ya, bir şey olmaz.
Yok yok, bir şey olmaz.
Böyle virüs kaptım gibi.
Geri ver.
Aa! Ne oldu?
Artık benim esirimsin. Let's go.
Q'yu bıraksam ne olacak?
Aa oğlum.
Abi esiri
Televizyonu al akla. Televizyon var bir tane. Oğlum.
Aa, balerini aldı.
O zor ya. O zor ya.
Gidiyoruz gidiyoruz hadi Allah'a emanet. <laughs> Çekilin önümden.
Ha şunu al.
Kutunun içinde mi?
Ha bak.
Oğlum burada bayağı o da kırıldı.
Oğlum,
Bir şey bağırıyor. Endişelenmeli miyiz?
Canavarı sinirlendirdiler abi. Ne yaptınız ama?
Buraya saklanabiliyoruz mu?
<laughs> Buraya saklanabiliyorsun altınızda.
Kutunun altına gir. O 3000 3000 3000 açın yolu 3000'lik gem.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Oğlum Batu öldü amına
Kaç kaç kaç.
Günah mı öldü?
God damn bro. Oğlum bu ne?
Şunu taşıyın şunu hadi.
Şunu taşıyak.
Tamam, Günan'ı götürüp canlandıralım.
Tamam, yetiyor para.
Bitti.
Benim 60 canım kaldı lan.
La kart nereye gitti? Kartı nereye? Bay bay. Bay bay.
Ne oldu lan?
Oğlum bu herif kalkıyor ya. Bu herif... Lan herkes nasıl öldü? Adam 6 kill aldı ya.
Oğlum, hepimizi mi aldı? Oğlum ben görmedim bile adamı.
Oğlum.
Kartı arıyordum. VS atıyoruz, silah al yerden.
Ne oluyor?
Yerden silah al, VS atıyoruz.
Oğlum kaskı
Ya
Gel buraya.
Hayır vurma bana, vurma bana. Vurma bana.
Kaskımı geri ver. Kaskımı
Buraya gel. Gel buraya.
La bırak beni.
Memo gel buraya. Memo gel buraya.
Kaskımı geri ver.
Aa, gel buraya. Gel buraya.
Yardım edin.
Aa! Niye vurmuyor bu kılıç? Aa!
Gel lan buraya. Aa! Batu gel.
Nasıl çalışıyor bu şey? Çalış artık. Çalış artık.
Oğlum çok eğlendim ha, dur.
Ya ben seni sağa sola vuruyorum.
Ya of ya.
Evet, susmamız gerekiyor herhalde.
Sese geliyor çünkü.
Güzel.
Kutuyu aç. O kutunun içinde iki tane üç tane loot var.
Fırına kırmayın onları.
Aa, bunlar çok kırılgan görünüyor.
Evet, bunları değdiğin an bir K gidiyor bak.
Bu kim ya? Bu kırıyor ya.
Ben.
Mal. <laughs> Ne yapıyorsun?
Günan nereye gidiyorsun Günan? Günan, Günan. Nereye gidiyorsun Günan?
Loot arıyorum.
Adam var, ses çıkarmayın, kör adam var.
Niye körse ses çıkarmıyoruz?
Duymasın diye.
Gemi bırak.
Kör geldi, kör geldi, kör geldi.
Kaskımı git.
Öldü amına.
Tam buradayız la.
Şu şeyi taşımamız lazım.
O ses ne oğlum?
Abi biri orada cehennemi yaşıyor.
Biri öldü.
Ha, kafalara...
Za. Kapıda.
Ben gidiyorum, gelen gelsin.
Ben geliyorum, bekle.
Biri öldü, biri öldü amına koyayım.
Geri gidiyorum. Bir dakika. Şimdi onlar bizimle geldi mi gelmedi?
Ya.
Aa gelmiş.
Yok canlanacaklar ya.
Böyle ufak tefek bir sıkıntı oldu aramızda da. Anlaşamadık Yunan'la.
<laughs> Şuraya koyuyorum.
İçine koyuyorsun.
Ama çok pahalılar.
Kardeş gün gelir
Ben bunu aldım şahsen. Ya ya.
Buraya buraya.
Dönmedi.
Oh!
<laughs> Gün gelmedi.
Onu...
Nereye?
Gel gel.
Nereye?
Batu'ya bak, bana vuruyor.
Şuradan biraz pahalıymış ya.
Batu'yu tut ya.
Ha gitti.
<laughs> Batu'yu çevir çevir.
La bırakın beni.
Eşeğe.
Kaç para abi? Kaç para bu?
Bırakın beni.
Kaç para bu?
Bırakın beni. Yardım edin.
Bırak. Ya bırak ya.
Batu'yu rotate de attıralım şöyle.
Oğlum 10K'lık ne alıyorsunuz lan?
Ne oluyor oğlum?
Oha biri daha
Yardım
Strength
düştü.
edin.
upgrade var burada bir.
Oh yeah, oh yeah.
Batu ne oldu lan? Batu ne oldu lan?
Batu elek oldun la.
Yardım edin la.
Batu.
Batu elek oldun.
Keno tut, Keno tut, Keno tut.
Batu ne oldu lan? Batu ne oldu lan?
Çevir.
Aa, oğlum kafa
<laughs>
Hayır.
kafaya çarpışıyorlar lan.
Hayır.
Ayda.
Kaçtım.
Hayır ya. Hayır ya.
Lan ne oluyor? Biri patlayacak mı?
Oğlum.
Oğlum o!
Ya oğlum tüm canım gitti ya. Tüm canım gitti ya.
Oğlum!
25 canım kaldı.
Biri öldü amına koyayım.
Biri öldü mü?
Günan öldü.
Yunan öldü herhalde.
Günan öldü.
<laughs> Günan. <laughs> Günan.
Yunan öldü. <coughs> Oğlum kaç kaç.
Abi herkes öldü.
Oğlum ben de öldüm lan.
Nasıl canlandırıyor? Nasıl biri ben öldüm dedi?
Oğlum Batu öldü,
Evet.
Kanka.
Kenan öldü. Dur Yunan'ın kafayı kurtar.
Bence bunları shop'a koyarsak canlanırlar.
Bu ne lan?
Canlanıyorlar, canlanıyorlar.
Batu da mı öldü?
Bir kafamız mı eksik?
Kanka bu ne salak bir oyun ya.
Bir şey 3K veriyoruz abi.
Ya bir şey satın
Biz neyi 3K veriyoruz?
bir şey satın
3K vermeyin bir şey ya.
Lan lan lan.
almamız lazım.
Ha, şurada health upgrade var, dur.
Bir şey almazsak bunlar can aldık.
Paraya ne oldu ya? Para vardı bizim bir ara.
Aa, XP mıymış o?
12K.
Ya orası çocukları.
Tam daha çok hasar vurmadan gidebilir miyiz?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ya bir canım kaldı benim.
Grenade'i atacağım yoksa bir daha.
100 canım vardı ya. Benim 100 canım vardı ya.
Gel öldüreyim.
Ya ne yapacaksın 100 canı ya? Lazım mı sanki? Devam hadi bir canın olsun yeter.
Daha verin, birazcık daha verin.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah.
Oh oh.
<laughs> Oğlum ne oluyor?
Yunan niye bu kadar gürültülü ya?
<laughs> Sikiyor.
Hemen beni
Ya birileri sikmeyin artık ya. Bak biri de çarptı gidip şuna ya. Anasını siktiniz ya.
Şu Batu'yu ben öldüreceğim.
gel yıllayacağım seni deyip yerleştirdi bana.
Adamın zaten bir canı var, salın adamı.
Memo gel yıldıracağım seni.
<laughs> Vur Batu kafama, bir canım var kanka, gel buradayım ya.
Neredesin?
Beyler komik info, arkadaşınızı silah olarak kullanıp öldürebilirim.
Memo sana da bir yerleştireyim ya. Dur gel gel. Memo Memo. Memo.
Memo Memo gel bak ne yapacağım. Memo neredesin?
Bak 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 bak.
Gel vur kanka.
Ah.
Arkana dön. Dur lan dur. Kaç yaptın? 11 mi yaptın?
Dur dur dur.
Dur dur.
11 oldu lan. Ne oluyor?
Dur dur bekle bekle.
Dur Memo gel gel.
Bekle.
Keno'dur.
Ah.
31 yap.
Gel.
31 yap. Dur.
Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Bir daha.
<laughs> Yeter, durun durun dur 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 başka yok.
Tamam bırak bırak.
Ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım.
<laughs> Güzel.
O ne la, kim dildo buldu?
Oh.
<laughs>
Dildo buldum.
Oo. <laughs> Günal almış götürüyor evine ya.
Bakalım günah.
Çok mu sevdim? Oğlum kırıldı amına koyayım.
Yunan işinde ya, ekmeğine bakıyor.
Lan durun.
Aa!
Birini öldürdüm ya. <laughs> Öldürmemişim.
Oğlum.
Ya dildoyu kırdınız mı?
Evet.
Günan kırdı.
İnanılmaz ya.
Biraz haşin kullandı abi eşyayı.
<laughs>
Tamam dur vurma.
Lan
Anasını sikeyim, ne oldu?
oğlum Günan.
<laughs>
Ya
Günan. Günan öldürme.
Oğlum ördek gelmiş amına koyayım.
Dokunursan sana saldırıyor. Dokunma.
Oğlum Memo ölmüş lan.
Memo öldü.
Araba nerede?
Araba nerede abi?
Araba nerede? Yunan.
Arkadan bir ses geldi. Ses geldi.
Abi benim.
Ne oluyor?
Çok
Oğlum!
Nereye gitti ki?
Alp çok hevesli.
Oğlum araba araba araba.
Aa dildo buldum, dildo buldum.
La araba araba.
Beyler dildo buldum.
Günan dildo buldu. Gel gel. Günan Günan.
Dur Gülen gel, neredesin?
Oo!
Dur dildoyu kırma, dildoyu
Günan gel gel.
Abi
kırma. Bu kim lan, ölmüş? <laughs>
Memo Memo.
Günan dildo buldu. Dildo dildo.
Lan.
Dildo buldu. Gel gel.
Abi
Çabuk verin.
Dildo buldum, dildo buldum diye bağırıyorum ya.
abi bu seferkin çok aşırı kullanma ha.
Ben çıkıyorum ben.
Nerede?
Bak burada. Burada burada.
Of.
<laughs> Arabayı götürüyoruz, gelin. Arabayı götürüyoruz. Wow.
Yaklaşmayın lan.
Arabayı götürüyoruz. İkinci extraction yerini buldum.
Kim bu? Kim bu? Zorbalayacağım. <laughs>
Aa!
Gelin izleyin lan şunu. <laughs>
<laughs>
Bu kim amına koyayım? Tuttum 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 tuttum
Gelin gelin gelin.
Vur öldür.
tuttum tuttum tuttum.
Tut öldür. Tut tut. Öldür.
Ananı sikim, ne oluyor, ne oluyor? Ördek orospu çocuğu, ördek.
Oğlum ördek.
Yukarıda.
Oğlum.
Yukarıda.
Aa!
Yukarıda şey var.
Orospu çocuğu. Tut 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 tut. Oğlum kafaları.
Kenan da öldü.
Oğlum Kenan sıkışmış.
<laughs>
Hadi gelin. Canlandırak şunu.
Tamam çıkalım ya.
Ha!
O.
Fazlalar.
Evet çabuk arabaya getirin.
Araba nerede?
Gene altı saat.
Araba orada hala.
Ha. Memo mu öldü?
Ya Memo.
San
Aha Memo öldü.
Yo Memo.
altında bekleyen Batu mu?
Memo yaşıyor ya.
Memo öldü oğlum, nasıl yaşıyor? Ben öldürdüm
<laughs> Nasıl
Nasıl ya?
oğlum adam.
öldü?
Ben öldürdüm.
Ya oğlum sen
Haydi.
Fukarayız.
ekstra yok. Az şu an.
Ekstra burada var bak yukarıda. Şu rafın üstünde iki tane var.
Oh!
Para kazanıyor.
Evet, kendimi feda edeceğim o yüzden. Değerli kardeşlerim.
Kart. Dur dur. Dur kart hayır.
Tut tut tut.
Tut!
Ördek siktir git lan.
Dokun lan.
Siktir git lan. Ananı sikeyim.
İzleyince bir şey olmuyorlar değil mi ya? Aynen.
Aa, canlandık.
Batu gerek yoktu Batu.
Aa, geri geldiler.
Beyler
Neyse ördek gitti.
Öldü mü?
götürün beni.
Ördek para oldu mu?
Dur level bitmedi mi ya? Level bitmedi mi?
Oldu oldu.
Onun parasını da çekti. Onun parasını da çekti.
Okey güzel.
Let's go, hadi gidelim.
Gelen var. Gelen var. Gelen var.
Ha! Oğlum ördek var hala burada.
Oğlum bir tane daha ördek geldi amına koyayım.
Biri öldü mü?
<laughs> Bir öldü.
Oğlum ölen kişi ne? Cyan rengiydi. Cyan kim?
Ben.
Kim?
<laughs>
Kim öldü?
Cyan. Apex Predator yazdı.
Bir dokun.
Ya.
Abi ördeğe mi dokundum?
<laughs>
<laughs> Apex Predator yazınca
Canım bir diye.
Değil mi? Dur.
Aa, aa, Batu kafanın üstü, Batu'nun kafası.
Ne demek dur?
İki tane daha var.
<laughs> Oğlum herkes niye öldü ve ben niye doğdum
Batu'nun kafasının üstü.
Bir tek biz kaldık.
lan?
Sen niye doğdun bilmiyorum. Ananı sikeyim.
Batu da öldü. <laughs>
Yemin.
O ne yapıyor?
Yazıyorum.
Yaz yaz. Bizi götürmene gerek yok AQ yaz.
Sizi götürmeme gerek. Extraction nerede ki acaba?
Taba bas, haritadan
Tab'dan bakalım.
Taba bas.
Hmm.
Taba bas.
Aa!
Hop bay bay.
Kim var bile bilmiyorum.
Durun, vurmayın şuna, vurmayın.
Bu gaz tankını kafanıza patlatabiliyor musun?
Ha.
Evet.
Harbi mi?
Neredesin de şey? Dur la dur, yapma.
Aa, yapma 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 yapma.
Engelledim beyler.
Ananı sikeyim.
Çok iyi engelledin kanka.
Ulan tüm loot'u nasıl patlattınız? Daha 10 saniye yok.
Bende. Güvenli. Memo gel.
Geldim.
<laughs> Canım gidiyor. <laughs> Canım gidiyor.
Tamam. Kartı atalım bunu. Daha fazla şey olmaz.
Uranyum fincanı.
Ha.
Günan! Günan patlatacağım Günan.
Kaldır.
Oğlum patlatmayın bir durun ya.
Götürün abi onu.
Bir şeyler daha ekleyek 13.
Batu nereden? Batu!
Oh!
Biri ahladı.
Gidek gidek.
Lan maymun dur dur maymunu koyacağım.
Oğlum Batu'yu hanginiz yedi lan, doğruyu söyleyin.
<laughs>
Hızlı götür bu arada. Kerem Batu bir bitirdi.
Kenan dur.
Lan kaçın, lazer atan bir şey geliyor. Lazer atan bir şey geliyor.
Ananı sikeyim.
Kaçın.
Ya ağzınıza sıçayım gerçekten. Benim mi bırakacaktınız?
Ya 100 canımız varken öldür. Ne olur koş. Ne olur koş. Ne olur. Ya amınıza koyayım ben yapacağınız için ya.
Oo! Kim öldü?
Kesin Batu'dur ya.
Yok
Yine amık.
Ben yaşıyorum.
şey. Tamam, kimse ölmedi.
Kimse ölmemiş sanki.
Yok ya, kimse ölmemiş.
Hay ananızı sikeceğim ama harbi ya.
Heh, biri öldü. Biri öldü.
Sarp mı öldü?
Sarp öldü.
Sarp öldü. Hayır.
Biri daha öldü.
Kim öldü?
Memo öldü, Memo öldü, Memo öldü.
Bu.
Batu. Ha, bu Batu yaşıyor. Oç.
Abi hayatı benim elimde şu an.
Bırak bırak bırak. Bırak. Bırak bırak. Bırak. Bırak.
Bak Batu görüyorsun değil mi?
Bırak.
Batu görüyorsun.
Namınıza koyayım. 5 canım kaldı zaten ya.
Batu.
Bak ben bıraktım abi.
Atın şuraya da öldürün beni ne olur ya. Basın üstüme ya.
Batu domine edilmek istiyor.
Niye çalışmıyor bu siktim bir şey ya? Ha?
Oh.
Bir de canlandık.
Allah kahretsin.
Ama bir canla doğduk yine ya.
Rahat rahat oynamıyoruz da.
Ne oluyor, Batu öldü?
İkisi de İkisi de orada.
Ya ne oluyor ya?
İkisi.
Biri daha öldü.
Batu bir daha patladı, bir şeye bastı.
Üç kişi öldü.
Oğlum
Şunu alak.
Ne oluyor? Kenan öldü mü? <laughs>
çok çektirdi bana Kenan, o yüzden aldım.
Bir şey almış mı? Almış, tamam.
Oğlum stamina upgrade falan alsaydınız da bari.
Ben aldım bir tane.
Beyler.
Vallahi cheat engine açacağım şimdi, canımı fullleyip duracağım ya. Gelmeyeni sikeyim. <laughs>
Nasıl can veriliyor?
Batu'yu nasıl pompalıyorsunuz la böyle?
Tamam durun. Fullendim amına koyayım.
Kenan sen beni nasıl siktin demin?
Oğlum Kenan'ın ki yaratıktan daha tehlikeliyiz amına koyayım birbirimiz için.
Batu, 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 Domal, Batu, Domal. Batu, Domal.
Ne yapayım?
Domal.
Dom almazsan dom attırsan al.
Ne yapacaksın lan?
<laughs> Domal ya.
Selamünaleyküm.
Dom attım abi.
Aldım.
Asakam.
Dur oğlum, bırak bırak.
Aa, burada yaratık var lan.
Bırak bırak, halledeceğim.
Nasıl bir yaratık?
Sen bırak.
Yok.
Bırak bırak.
<laughs> Ne yapacağım ya?
Yerde.
Dur dur dur.
<laughs>
Dur dur. Oğlum Batu la, Domal la.
Olmak istemiyorum.
Yardım et. <laughs> Geldim işte.
İstemiyor.
Yardım edin, yardım edin domaltıyorlar.
İstemiyor.
<laughs>
<laughs> Tamam oğlum.
Siz ne yaşıyorsunuz orada ya?
Batu sikiliyor galiba.
Bir onu kırma, ananı sikeyim bilen ben senin.
Ya Kenan.
Ya bir susun orospu çocukları ya.
Söyleyemedim bile.
Aa küp var.
Söyleyemedim bile.
Küp var. Küp var 11.000. Küp var.
Küp var.
Küp var.
Ya sikeceğim, kırmayın bir kere de.
Oo.
Küp var. Küp küp.
Aa bak bunu kırmadım.
Bunu kır, ben bunu kırarım baba.
Ay, gökte bir yüz var.
Efendim.
Gökte bir yardım yardım edin.
Ses. <laughs>
Sarp'ın sesine ne oldu?
Yardım edin!
<laughs> Bu ne? Efendim?
Şu köşeye geçsene.
Beyler beyler beyler.
<laughs> Doma.
Beyler dokunun şuna.
Damn, shawty damn.
Dokunun şuna.
<laughs>
<laughs> Herkes gay yapacağım. Dokunun lan şuna. Gülen, Gülen dokun şuna.
O Necromancer'a kalkıyor benimki.
Nice, güzel güzel.
Oğlum ne oluyor?
Abi azdırıcı silah.
Oo, benimki de sana.
Oğlum birden şu an içim Alp'i sikme isteğiyle doldu.
Oy. Ay. <laughs> Ya ona ben de yakalandım az önce.
Göz göz burada, göz burada, göz burada.
Sese bak, sese bak.
Göz burada.
Oğlum şu ses çok iyi ya.
Göz burada. Göz
Abi
Gözü bulunca erkekler.
burada. Bana bak. Aa! Oğlum ne yapacağım? Lan!
Harbiden çok komikmiş. Hala orada mı ya?
Yeşili keseceğim bro.
Göz bak. Ya oğlum gitmiyor bu ya.
ya Keno bakma la şuna.
Evet. Gitmiyor. Oğlum bakmıyorum ki.
Tepede.
<coughs> Keno
Lan oğlum sallan beni, sallan beni.
Gene bakarak yürüsek olur mu sizce?
yok yakalıyor. Aa! Abi Kenan Şabi Bekir Ahmet'ini kaybetmiş öyle diyorlar. Abi benim elimden tutup Extraction'ı aramak isteyen var mı?
Yok.
Sol tarafta var mı Extraction?
Ahmet Mehmet sevdalısı.
Göz var arkadaşlar, göz.
<laughs>
Cüceler var, bu ne? Aa, göz göz beni alıyor. Lan göz bir sal beni ya Allah aşkına.
Oğlum bu cüceler ne yapıyor? Tutar.
Aa, beni de aldı şimdi de.
Çopa mı geldik yine?
Allah.
Oh.
Ne olur kimse kimseyi öldürmesin. Lütfen oynayalım şöyle. Ananı sikeyim, tabanca buldum.
Beyler. Alarm.
Amınıza koydum şimdi. Gelin lan buraya.
Batu yapma, Batu yapma.
Alarm. Kimse kimseyi öldürmesin dedikten bir milisaniye sonra erkekler ya.
Aa, uyutucu uyutucu.
<laughs> Yaklaşmayın lan. Bir sike yaramıyor lan bu tabanca. Lan oğlum nişan alması ne kadar zor ha. Ananı sikeyim patlıyor.
Bu ne la? Aa, pocket card. Lan ne yaptınız?
Fırlatabildiğim her şeyi fırlatırken ben
<laughs>
Bu ne la?
Batu bak. Batu intihar ederim bak.
Yapma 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 <laughs> yapma.
Bırak.
Oğlum ölüyor.
Biri ölüyor la bu. Bu ne lan?
Biri ölüyor ya.
<laughs> Ben de ölüyorum.
Ne oluyor amına koyayım?
Şunu alalım mı?
Ya! Oğlum.
Oğlum tamam.
Biri öldü. <laughs> Çıkabiliyorum.
Orada canavarı uyutup hep beraber kaldırıp öldürebiliriz.
Oğlum canavarı uyutup tecavüz edelim lan.
<laughs> Dört koldan taciz.
<laughs> 6 kişi.
Plan güzel ya.
<laughs>
Abi batıyor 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 batıyor. Tut.
Ya yapmayın bak, çekerim vururum herkese, vururum herkese.
Tut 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 tut. Günah tut.
Lan niye kurtulamıyorum?
Günah tut. Günah görüyorum seni. Günah tut.
Beni tutar herkesi vuracağım lan, <laughs> tamamdır. Aklımda tutuyorum.
Ama hepimizi tutmak aklımda.
Kaçarken hepinizi vuracağım.
Abo.
Aa şimdi siktim.
Birini yakaladım. Bu kim?
Vurayım mı lan?
Bu kim?
At at.
Ay amına koyayım, kalk.
Batı, Batı, <laughs> Batı.
Kalk. <laughs> Kalk.
Tuşa basıyorum, tuşa basıyorum yeter.
Batı.
Basıyor basıyor.
Ha basmış biri, basmış biri.